Utanmaz. Bir de evin hanımı gibi cakaz atıyorsun. Evin hanımı olduğunda misafir mi ağırlıyorsun ha? Seni evime gelin olarak sokacağıma abinin kanını akıtırdım bilesin.
Azade Hanım yine eski haline dönmüş. Bizi bir kaşık suda boğacak. Sen bir şey yapmasan böyle olmazdı.
Anne, ben...
Bir rahat durmuyorum ki. Bize de rahat vermiyor. Tam nefes aldık derken. Kim bilir ne yaptın da kan beynine sıçradı kadının.
Çok teşekkür ederim. Abimle babam çok rahat ettiler konakta.
Edecekler tabii. Burada artık misafir gibi hissederlerse ayıp etmiş oluruz.
İyi ki varsın. Abim haklı. Sen benim ailemsin.
Abin yerden göğe kadar haklı. Sen benim ailemsin. Yuvam, eşim, dostum, sırdaşımsın.
Sen de. Sen de benim her şeyimsin. Yanımda değilken bile yanımdasın. Kalbimdesin, gönlümdesin. Baktığım her yerde seni görüyorum sanki. Bazen bir çiçekte, bazen okuduğum bir kitabın cümlesinde sen çıkıyorsun karşıma sanki. Baktığım her yerde seni görmek istiyorum çünkü.
İyi ki kesişmiş yollarımız. İyi ki girmişsin hayatıma.
İyi ki.
Gel buraya. Biz yol arkadaşıyız Dilan. Bu yolu birlikte yürüyeceğiz. Sonuna kadar.
Ben hep burada olacağım. Yanımda.
Sen yanımda olmasaydın dayanamazdım zaten bütün bunlara. En korktuğum zamanlarda, en çaresiz anlarımda bile Baran var dedim. Biz onunla her şeyi hallederiz. Biz seninle koskocaman bir kan davasını bitirdik. Yıllarca sürmüş, herkesin kalbini karartmış düşmanlığa son verdik. Biz seninle her şeyin üstesinden geliriz Baran. Eminim bundan.
Ölümden gayrı her şey.
Ölümden gayrı her şeyin. Sen yatmadın mı hala?
Uyku tutmadı.
Bu kadar baskı altındayken tutmaz tabii. Bence kendine çok yükleniyorsun Baran.
Ne yapayım? Her şeyi kontrol altına almam lazım. İpin ucu bir kaçsa başımıza ne gelir belli olmaz.
Kaçmaz, merak etme. Hem hukuk departmanındakiler de bakıyorlar. Senin biraz yatıp dinlenmen lazım. Hasta olacaksın yoksa. Ben bir Melisa çayı yapayım en iyisi. Yoksa sabah bulacaksın böyle.
Bu saatte zahmet etme.
Ne zahmeti. Yaparım hemen 2 dakikada.
Melisa çayın hazır. Kahve yaptım kendime de.
Bu saatte.
Evet. Sen uyuyana kadar nöbet tutacağım ben de.
Dalıp gittin. Ne düşünüyorsun?
Abimi düşünüyordum.
Neden?
Bir şey söyleyecekti de sonra vazgeçti gibi. Sanki bir derdi var da çekiniyormuş gibi. Ne bileyim belki paraya falan mı ihtiyacı var acaba? Çocuklar da gelecek ya şimdi.
Merak etme. Varsa öyle bir sıkıntı çözeriz biz.
Abim çok gururludur. Öyle kolay kolay söyleyemez. Bizim için zor böyle şeyler. Aslında herkes için zor da. Ben onu yine de arayayım en iyisi.
Ara tabii. Uyuyacak gibisin.
Yo, öyle esnedim sadece. Dedim ya uykum yok.
Sen gel yine de başını omzuma koy. Uyumak istemiyorsan yine uyuma. Yarın Cevdet'le konuş. Sorun neyse öğren. Söyle bana. Yapabileceğimiz bir şey varsa halledelim.
Hı hı.
Ya da istersen önce bir yengeni ara. Belki o daha rahat anlatır.
Uyudum ben değil mi? Sen hiç uyumadın. Benim yüzümden.
Uyku tutmadı.
Ama kıpırdamamışsın bile. Ben uyanmayayım diye değil mi?
O da var. Ama iyi çalıştım. Güne çok iş kalmaması iyi oldu. Kerem'e gideceğim.
Beni de götürür müsün?
Olur.
Tamam. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. 5 dakikaya hazır olurum.
Aşkım, yapmam artık bak böyle. Üzülüyorum gerçekten.
Üzme kendini Cevriye. Bu olanların seninle bir ilgisi yok.
Ben biliyorum kimle ilgisi olduğunu. Aklın hala Dilan meselesinde.
Hayırdır inşallah.
Kim kocam?
Alo Baran.
Cevdet selam.
Aleykümselam. Buyur dinliyorum. Bir yaramazlık yok inşallah.
Aslında ben soracaktım bir yaramazlık var mı diye.
Nasıl yani?
Dün dikkatimi çektin. Aklında bir şey takılmış gibiydi. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Maddi manevi.
Ha yok. Bu aralar kafam çok karışık Baran. Yani bu baba olma fikrine alışamadım galiba. Ondandır. Sağ ol ama. Sorduğun için sağ ol.
Rica ederim. Dediğim gibi ne zaman ihtiyacın olursa biz buradayız.
Biz de buradayız biz de. Her zaman.